Bugün Evet Hayır'ın yepyeni bölümüyle yine sizlerle birlikteyiz. Zaten kuralları siz biliyorsunuz artık. Biz de insanları tekrar yanıltmaya çalışacağız. Onların tepkilerini ölçeceğiz bir nevi. O zaman hız kesmeden hemen başlayalım. Evet, Onur arkadaşımızla beraberiz şimdi. Kuralları anlatacağım ben şimdi sana Onur.
Tamam.
Çok basit kurallar bunlar. Direkt yapabileceğini ben senin düşünüyorum. Evet, hayır, aynen cevaplarını kullanmadan, kafa işaretlerini kullanmadan, jest ve mimikler hariç bana makul cevaplar vereceksin. Olay bu kadar basit.
İnşallah.
Başlıyoruz dedikten sonra da olay başlayacak.
Tamamdır.
Tamam mıdır? Başlıyoruz şimdi. Kuralları anladın. Ne demeyecektin?
Tamam, evet, hayır, aynen. Bitti.
Az önce başla. <laughs> Olsun.
<laughs> Bu kadardı.
Bak bunu geçen hafta da yaptım. Bu vurucu nokta yani. Bunu kime yapsam yiyor. Tekrar devam ediyorum ben, ikinci şans. İsim neydi tam?
Onur.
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 Soy ismin?
Özen.
Onur Özen.
Evet.
Kaç? <laughs>
<laughs>
Evet. Evet, tamam. Üçüncü bir şansı daha veriyoruz. Allah'ın hakkı üçtür. Devam ediyorum ben. Kaç yaşındasın Onur?
20.
20 yaşındasın.
20 yaşındayım.
Daha büyük gösteriyorsun.
Yok, 20 yaşındayım.
Nerelisin?
İzmit.
İzmitlisin.
İzmitliyim.
Akçakoca?
İzmit.
İzmit, Akçakoca.
Akçakoca Düzce'de.
Ha, Akçakoca Düzce bu.
Ama Düzce'de okuyorum.
Düzce, Kocaeli, İzmit aynı yer değil mi ya?
Değil.
Evet. Ben sana şimdi evet dedirtmeye çalışıyorum. Diyecek misin?
Demeyeceğim.
Demeyeceksin. Güzel. Öğrenci misin?
Öğrenciyim.
Nerede okuyorsun?
Düzce.
Düzce'de okuyorsun.
Düzce Üniversitesi'nde okuyorum.
Düzce Üniversitesi'nde bölüm ne peki?
Endüstri Mühendisliği.
Endüstri Mühendisliği. Güzel. Peki, oyunlarla uğraşıyor musun?
Oynuyorum.
Ne oynuyorsun?
Uğraşıyorum. LOL, CSGO, bilgisayar oyunları.
Genelde zaten onlar oynanır. Peki kariyer hedefin nedir?
Kendimi geçindireyim yeter. <laughs> İleride rahat edeyim. Güzel bir iş kurayım, aile kurayım.
Güzel bir aile kurayım diyorsun, iş kurayım. Peki bu taraflarda mı oturuyorsunuz siz?
Gebze'de Gebze'de oturuyorum.
Yerlisi misiniz buranın?
Öyle gezmeye geliyorum.
Gebze'den buraya mı geldin?
Yani arabayla 40 dakika sürüyor.
Güzel. Peki arkadaş grubunun içerisindesin şu an. Sevmediğin biri var mı burada?
Burada yok sevmediğim biri.
<laughs> Peki oradan bir el salladı bir arkadaş. <laughs> Beni sevmiyor diye. Peki şunu soracağım. Şimdi senin yakın arkadaşın var. Tahminimce yakın arkadaşın arkadaş.
Bugün tanıştık. <laughs>
Bugün tanıştınız. Peki bir şey soracağım. Özel bir soru olacak bu. Yakın arkadaşının sevgilisine aşık olsan ona ihanet eder miydin? Yakın arkadaşına.
Etmem.
Yakın arkadaşına ihanet etmez mi? Etmezdin. Güzel.
Ben de teşekkür ederim. Kolay gelsin size.
Eyvallah, çok sağ ol. Eyvallah. Arkadaş grubunun ikincisi Ezgi ile beraberiz şimdi de. Şimdi Ezgi'ye evet dedirtmeye çalışacağız ya da hayır veya aynen. Kuralları anladın, az önce dinledin zaten.
Anladım.
Evet, hayır, aynen yok. Kafa sallama işaretleri yok. Kamera yakalarsa oraya eklerim <laughs> söyleyeyim yani.
Yok.
Tamamdır. Tamam, ismini alayım ben.
Ezgi.
Ezgi, soy ismi?
Yılmaz.
Ezgi Yılmaz.
<laughs> Tamam Ezgi. Kaç yaşındasın?
20.
20 yaşındasın.
20 yaşındayım.
Nerede oturuyorsun Ezgi?
Gebze'de.
Sen de Gebze'de oturuyorsun.
Arkadaşız.
Arkadaş.
Beraber geldik.
Ben sormadan. <laughs> Güzel. Peki Ezgi, hobilerin var mı?
İğne vurmak. Hemşireyim de.
Hemşiresin, iğne vurmak hobisi. Çok güzel. <laughs> Peki korkuyorlar mı senden? Mesela genelde hemşire...
Yok, daha ikinci sınıfım. Ya 3'e geçtim.
Ha, sen daha stajyerlik yapmadın mı?
Yaptım. Bir kere vurdum.
Yap. Nerede yaptın stajyerliğini?
Gata'da.
GATA'da yaptın.
Evet.
Teşekkür ederim, evet dedim.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Tamam, teşekkür ediyoruz şimdi o zaman yine. Evet, şimdi de Beytullah'la beraberiz. Beytullah, daha demin sana anlattım kamera açılmadan önce. Kuralları anlattım biliyorsun. Evet, aynen, hayır.
Anlattınız.
Kafa sallama bilmem ne falan yok. Tamam. Bu kadar basit o.
Anlattınız, doğru.
Tamam, başlıyorum o zaman. Hazır mısın?
Başlayabilir.
Tamamdır. İsim?
Beytullah.
Soy isim?
Kaplan.
Beytullah Kaplan.
Beytullah Kaplan.
Kaç yaşındasın?
17.
17 yaşındasın.
17 yaşındayım.
Okuyor musun Beytullah?
Okuyorum.
Ne okuyorsun?
Ben mühendislik okuyorum.
Mühendislik okuyorsun.
Sayısal okuyorum.
Evet dedin az önce, azıcık, azıcık çıktı.
Hayır, evet demedim.
Şimdi dedin <laughs> olsun.
Şimdi evet dedim. <laughs>
<laughs> Tamam, daha başındayız. Peki Beytullah, ben seni daha önce gördüğüm gibi ya. Sen İstanbul Aydın'da okumuyor muydun?
Okumuyorum.
Nerede okuyorsun?
Burhan Felek'te okuyorum. Şimdi özele geçtim daha doğrusu.
Burhan Felek'te okuyorsun, özele geçtin.
Burhan Felek'te okuyordum, özele geçtim.
Lise mi?
Lise.
Lisesin daha güzel. Peki bu seneki sınavın nasıl geçti?
Daha girmedim.
Daha girmedin mi?
Girmedim.
Ha, bu... Hayır dedi. Teşekkür ediyoruz kardeşim. Diğer arkadaşımızı alacağız şimdi. <laughs> Eyvallah, çok sağ ol. Beytullah'ın arkadaşı Seyfettin'le beraberim. Seyfettin, kuralları biliyorsun, az önce izledin arkadan. Kurallar basit zaten. Başlıyorum şimdi, hazır mısın?
Hazır.
Hazırsın. İsim neydi?
Seyfettin.
Soy isim?
Hatırlamıyorum.
Soyadını hatırlamıyor musun?
<laughs> Yok, hatırlamıyorum.
Evet, babanın soyadını?
Sabit.
Yani sen de Seyfettin Sabit'sin.
Evet.
Evet. Teşekkürler. <laughs> Gel. Yok yok. Bunu saymıyorum, bunu saymıyorum. Peki Seyfettin, okuyor musun?
Yok, ben bitirdim.
Mesleğin var mı?
Tabii.
Mesleğin ne acaba?
Din hocasıyım ben.
Din hocasısın. Din kültürü ve ahlak bilgisi hocasısın.
Din kültürü ve ahlak bilgisi hocası.
Seyfettin, film izler misin?
İzlerim izlerim tabii.
Ne tür filmler izlersin?
Çağrı, işte Hazreti Muhammed'in hayatını genelde anlatan filmleri çok severim.
Güzel Seyfettin. İlham kaynağısın. Gerçekten gençlere ilham kaynağısın.
Tabii, tabii gençlere ilham kaynağı olmaya çalışıyoruz. Zaten ben de öğretmenim o yüzden.
Öğretmensin.
Tabii.
Nerede öğretmensin?
Burhan Felek'te.
Burhan Felek'te öğretmenlik yapıyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet dedin.
Teşekkür ederim dedim.
Evet dedin az önce. <laughs> Videoda görürsün. Dedin dedin. <laughs> Tamam, çok teşekkür ediyorum beyler size. Kardeşim şimdi oyunu anlatacağım ben sana.
Evet.
Basit bir oyun. Ben sana sorular soracağım. Sen bu sorulara evet, hayır, aynen tarzında cevaplar vermeden, kafa işaretlerini kullanmadan evet, hayır gibisinden veya hı hı demeden net ve makul cevaplar vereceksin sorduğum sorulara. Tamam mıdır? Anlaşıldı mı? Başlıyoruz dedikten sonra başlayacağız. Kolay bir oyun ya. Yaparsın. Tamam, başlıyorum şimdi. İsim?
Suat.
Soy isim?
Tunalı.
Suat Tunalı.
Aynen.
Aynen. İlk uyarı tamam bu. Devam ediyorum. Kaç yaşındasın Suat?
19.
19 yaşındasın.
Yani.
<laughs> Peki Suat okuyor musun?
Okuyorum.
Nerede okuyorsun?
Avcılar Meslek Lisesi.
Avcılar Meslek Lisesi'nde okuyorsun.
Avcılar.
Tamamdır. Peki Suat bölümün nedir? Yani ne üzerine okuyorsun? Meslek mi?
Evet, meslek.
Sen de daha çok böyle bir... Evet mi dedi? Evet dedi. Ben gene kaçırdım ya.
Az.
<laughs> Allah. <laughs> Tamam Suat o zaman.
Az.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşları alalım o zaman bir. İşlerini bitirip fotoğraf çekiliyorlar şu an. Şu an buradan koşup şu denize atlayabilirim ya. Çek lan beni. Şaka yaptım. Evet, şimdi de arkadaş gruplarından Nisa ile beraberiz. Nisa, şimdi ben sana sorular soracağım arka arkaya. Sen bu sorulara evet, hayır, aynen cevaplarını vermeden, kafa işaretlerini kullanmadan, hı hı demeden bana net ve makul cevaplar vererek bu yarışmayı tamamlayacağız.
Tamam.
Çok kolay.
Tamam.
Başlıyorum o zaman, tamam mı? Hazırsın. Evet. İsim?
Nisa.
Soy isim?
Aksu.
Nisa Aksu.
Evet.
Teşekkür ederim Nisa. <laughs> Evet dedi, evet. O zaman <laughs> sıradaki arkadaşımızı alalım hemen. Evet, oyunu anladın mı?
Anladım.
Dinledin mi? Evet, hayır, aynen yok. Hı hı kafa işaretleri yok. Net ve makul cevaplar, hızlı cevaplar.
Tamam.
Budur. Bak, bu kadar basit. İsim?
Dilek Tutku.
Dilek Tutku. Doğru mu?
Hı hı.
Hı hı. Tamam, devam ediyoruz. İkinci bir şans. Yaş kaçtı?
16.
16 yaşındasın.
Aynen.
Aynen. Aynen de dedi.
Aynen yasak olduğunu söylemedim.
Ya söyledim.
Ben
Videonun başında izlersin.
tamam.
<laughs> Tamam. İsminizi öğreneyim mi?
Yiğit.
Ali.
Yiğit ve Ali. Oyunumuz şöyle. Ben size arka arkaya sık sık böyle sorular soracağım. Siz bu sorulara evet, hayır, aynen cevaplarını vermeden ve kafa işaretlerini kullanmadan, jest ve mimikler kullanmadan cevap vermeye çalışacaksınız. Makul ve mantıklı cevaplar olacak bunlar.
Tamam.
Basit bir oyun. Yaparsın, az önce <laughs> ismini sorarken.
Evet, ben patladım ama.
Tamam o zaman başlıyorum ben seninle. <clears throat> İsim?
Yiğit.
Soy isim?
Bilirer.
Yiğit Bilirer.
<laughs> Kaç yaşındasın?
16.
16 yaşındasın. Güzel. Nerelisin Yiğit?
İstanbul.
İstanbullusun.
İstanbulluyum.
Doğma büyüme İstanbul mu?
Doğu İstanbulluyum.
Ha, baba tarafı da İstanbul.
İstanbul'da.
<laughs> Tamam. Yiğit, sporla uğraşıyor musun?
Uğraşıyorum.
Ne yapıyorsun?
Basketbol.
Basketbol oynuyorsun.
Basketbol oynuyorum.
Boyun kaç?
1.79.
Tam 1.79.
Tam 1.79.
Maşallah. <laughs> Peki kariyerini buna mı odakladın? Basketbol oynamaya mı odakladın?
Yani şu an tam <laughs> eskiden öyleydi de şu an değil.
Israrlısın yenilmemekte. Sen şimdi kazanabileceğini umuyor musun?
Umuyorum.
Güzel. Evet der misin benim için?
Demeyeceğim.
Hayır der misin?
Demeyeceğim.
<laughs> Demezsin, güzel. Yiğit beni alt etmeyi başardı. Güzel. Şimdi Ali, konsepti anladın. Başlıyoruz dedikten sonra başlayacağız. Tamam mı?
Tamam.
Başlıyoruz. Ne demeyecektin?
Bilmem.
<laughs> Güzel. Peki Ali, kaç yaşındasın sen?
16.
16 yaşındasın. Nerelisin?
Sivas.
Sivaslısın. İlk videoda da Sivaslı bir arkadaşımız vardı. Sivas'ın neymiş?
Köpeği.
<laughs> Köpeği meşhur, kangalları meşhur.
Kangal köpeği.
Peki Ali, okuyor musun?
Okuyorum.
Lise diye düşünüyorum.
Lise.
Nerede okuyorsun?
Zincirlikuyu İsof.
Zincirlikuyu Yusuf.
İsof.
İsof. <laughs> Kafa salladı. Tamam, bunu saymıyorum. Peki genelde burada takılır mısınız?
Takılırız.
Kadıköy hani ya burada mı oturuyorsunuz yoksa Zincirlikuyu mu?
Yok. Zincirlikuyu.
Zincirlikuyu'da oturuyorsun. Peki Ali. Soru haznem tükendi, yemin ediyorum tükendi. Kafa salladın az önce, aslında ben onu sayardım ama neyse. Teşekkür ediyorum ben size, ikinize de. Alt ettiniz beni.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Bir Evet-Hayır videosunun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarda tekrar görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.